Selamlar. Hayatıma katkı yaratan, beni bir şekilde yakalayan altı tane kitaptan bahsedeceğim. Şimdi birincisini anlatmadan önce bir anımı anlatmak istiyorum. Uzun süredir görüşmediğim bir arkadaşımla buluşmuştum ve yemek yerken işte portakal suyu istemiştim. Yalnız buz koyar mısınız demiştim garsona. Ilık getirmişler, buzu unutmuşlar. Ee, bakar mısınız işte buzu unutmuşsunuz deyip geri gönderdi. Arkadaşım böyle baktım şok olmuş gözlerle bana bakıyor. Ne oldu dedim. Sen Emine dedi, sen onu ılık ılık içerdin dedi. Asla geri göndermezdin. Ee, şaşırdım dedi. Hani nasıl böyle bir anda değiştin gibisinden. Yani değişmemde tabii farklı süreçler de olmuştur ama birazcık bu kitabın etkisi var bence. Tanrı Daima Tebdili Kıyafet Gezer kitabı. Burada da karakter benim gibi böyle isteklerini söyleyemiyor. Hiç hayır diyemiyor. Ezik diyeyim, <laughs> ezik bir tip. Bu kitabın bana etkisi oldu açıkçası. Onunla birlikte ben de geliştim okurken diyebiliriz. Böyle daha bir toplumda isteklerimi açıkça dile getirebiliyorum. Ve roman olarak da güzel bir hikayesi var. Ve bir şeyi istediğinizde bahaneler değil de çözüm odaklı, ne kadar zor olursa olsun çözüm odaklı olup çözüme odaklanma alışkanlığını bana bu kitap kazandırdı. Tavsiye ederim. Böyle kalın bir kitap. Bu birincisiydi. İkinci kitabımı da anlatmadan önce bir akşam canım sıkılmış. Ne olduysa o gün hayatımda gündüz bir şey canım sıkılmıştım. Akşam ağlıyorum, gözyaşlarım. Acaba o üniversiteye gitmese miydim? O üniversiteyi okumasa mıydım? Orada çalışmasa mıydım? O kişiyle görüşmese miydim? Hep böyle geçmişte yaptığım bütün kararları sorguluyorum. Her yaptığım yanlışmış geliyor. Ben neden yanlış kararlar alıyorum? Hayatım nasıl olurdu acaba diye düşünürken arkadaşım aradı. Emine dedi, işte anlattım durumu. Emine dedim, Gece Yarısı Kütüphanesi kitabını okudun mu dedi. Yo dedim, okumadım. Oradaki karakter de böyle hissediyor dedi. Hani onu bir okumanı tavsiye ederim. Şimdi akşamın bir vakti ben o kitabı nasıl erişeceğim derken işte internetten araştırdım. Ben Storytel'den dinlemiştim. YouTube'da da varmış ama oradan da dinleyebilirsiniz. Açtım. Bitene kadar dinledim. O gece kitabı bitene kadar dinledim. Hem ağladım hem de bir rahatlama geldi nedense. Hani oradaki kızla empati yapmış oldum. Güzel oldu. Benim o gecemi rahat geçirmemi sağladı. Güzel, sade, basit yazılmış bir roman. Hani bu tarz bir düşüncelere kapılırsanız ya da kapılmasanız da o, o kitabı da tavsiye edebilirim. E, tavsiye edeceğim üçüncü kitap da şu. Bu kişisel gelişim kitabı değil. <laughs> Bunu okuyup ben hüngür hüngür ağlamıştım. Aslında politik bir kitap. Ağlanacak bir tarafı yok. Fakat işte demiştim ya, biz böyle miyiz? Böyle mi olduk? Bu muyuz? Yani sanki bana bir Türkiye özetiymiş gibi gelmişti.
Okuyanlardan özellikle yorum bekliyorum. Ne hissediyorsunuz? Lütfen okumayanlar da hani hem genel kültür açısından da çok iyi olabilecek bir kitap, sinek geçti. Bu kitabı da tavsiye ediyorum. İçeriğinden çok bahsetmeyeceğim. Ee, diğer kitap da şimdi şu kitap Piraye Seyir Defteri çıktığında çok popüler oldu. Bu da bir kişisel gelişim kitabı. Ben okumayı sevdiğim için <laughs> okuyorum açıkçası. Yoksa hani bir süre sonra hepsi aynı şeyi bahsediyor. Ama beni yakalayan bir noktası vardı. Buradaki karakterin düşünceleri çok dağınık. Sürekli işte farklı şeyler düşünüyor, odaklanamıyor, bir işini yapamıyor, yarım yapıyor falan. Bir kadın ona akıl veriyor işte. Şöyle bir akıl vermişti. İşte fasulyeleri ayıklar mısın diye bir görev vermişti. Fasulyeleri ayıklarken sesli sesli, yani düşüncelerin dağıldığını hissedersen şu anda fasulye temizliyorum, ayıklıyorum, işte kesiyorum başını. Hani yaptığın eylemi sesli söyleyerek kendini ve düşüncelerini ana odakla demişti. Bu benim hep aklımda kaldı. Ne zaman böyle kendimi dağılmış hissetsem e, bu aklıma gelir. Şu anda atıyorum bulaşık yıkıyorum. Bulaşıkları bitireceğim. Mesela bir de artık şey olduk hepimiz, yani ben de öyleyim açıkçası. Hiçbir şeye odaklanamıyoruz, hiçbir şey tam yapamıyoruz. on dakikalık işleri kırk beş dakikada yapıp tüm gün telefonda takılıp hiçbir şeyde vaktimiz yokmuş gibi hissediyoruz. Halbuki odaklanıp başlasak, bitirsek e, her şey daha kolay olacak. Bu yöntem bana işe yaramıştı. Bir de kitapta bir toksik ilişki var. Bir toksik ilişki var ki hani ben böyle bir toksiklik görmedim. Ay ben en azından bu kadar kötü değilim diye kendi kendinize <laughs> avuntu yapmak için de okunabilir. Roman kısmı da güzeldi. Bu kitabı da tavsiye e, ederim. Bu kitap çok ince. Muhtemelen okumuşsunuzdur. Ödev veriliyormuş galiba artık. Bizim zamanımızda ödev verilmemişti. Ben kendim tesadüfen denk geldi. Pardon, tersine. İkisi de aynıymış. Richard Bach Martı. Bu kitap bütün yazılmış kişisel gelişim kitaplarını özetlemiş sanki. O martı gibi olduğumuz zamanlar hepimizin olmuştu. Bir martının hikayesini anlatıyor. Bunu da tavsiye ediyorum. Ee, ve son olarak da önereceğim kitap Outliers, başarıya bakış açınızı değiştirecek bir kitap. Çok çalışanlar mı başarılı? Sadece zengin çocukları mı başarılı? Atıyorum Bill Gates neden başarılı? Ortak noktası ne Steve Jobs'la? Aklımıza gelmeyecek bir ortak nokta belki. Beatles'ın başarısı. Ondan sonra Kanada hokey takımındaki en başarılı sporcuların sırrı ne? Asla aklınıza gelmeyecek bir şey. Hani çok çalışmak falan değil. Kitap kesinlikle o açıdan bana bir em, bakış açısı kazandırdı. Bu kitabı tekrar okuyacağım ben. Özet çıkaracağım. Bir videoda kitabı özetlediğim bir video olacak. Beni besleyen kitaplar vardı. Onlara da yer vereceğim. Bay bay.